Bizi Gamze şu halde görse yanlış anlamaz mı sence?
Ben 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 butler'ıyım derim. Daha fazlası da olamam derim.
Var bir şey işte, söyle.
Seni dinleyemiyorum. Dinlediğim zaman anlamıyorum. Anladığım zaman da zaten yanlış anlıyorum.
O kız onu ben demiyorum da seninle bir anlaşma yapmamız lazım.
Nedenini sorsam?
Teklifimi kabul etmezsin diye susuyorum. Korkuyorum biraz.
Bak ben bu mevzuda son kez konuşuyorum. Üçüncüyü konuşmam, mevzuyu kökten hallederim.
Artık söyleyecek bir şey kalmadı zaten.
O kızın kim olduğunu biliyor musun? Kim?
Hayatımla ilgili yeni kararlar alıyorum bu ara. Bu da bunlardan ilki. Sevdiklerime daha yakın olacağım bundan böyle.
Sizin, yan, sizin yanınızda kendimi nereye konumlandıracağımı anlayamıyorum.
Eğer bu çevirdiğin dolapların ortaya çıkmasını istemiyorsan parayı hemen geri gönder.
Merhaba arkadaşlar. İkişilik Oda dizisinin yeni bölümünde neler olacağını merak edenler için analizimize geçmeden önce Kaan ve Nilüfer çok yakışıyor diyorsanız videomuzu beğenmeyi unutmayın, sayımızı görelim. Yeni bölümde Kaan Nilüfer'e karşı hislerini artık saklayamaz hale gelecek. Önceden onu kızdırmayı seven Kaan, bu kez Nilüfer'in yüzünü güldürmek için çabalayacak. Nilüfer'in şaşkın ve mutlu halleri bu yakınlaşmanın giderek daha, abone ol. Güle güle.